Şimdi bir e, soru gelmiş. E, kefir ne kadar içmeli, ne zaman içmeli diye e, ya da böyle önerdiğiniz bir marka var mı diye sormuşlar. E, hani kefirle alakalı böyle işte haftada iki vesaire öyle bir şey var mı e, önerdiğiniz? Bir, e,
Şimdi kefiri Kefiri tercihen e, evde yapmanızdan yanayım ama kefirin mayasını bulmak, yani biraz komşudan isteyeceksiniz veya da sağdan soldan dostlar, yani kefir mayası bir kültürdür aslında. Ya ben bile danışanlarımdan alıyorum. Sağ olsunlar danışanlarım getiriyor.
Getiriyor. Ne
O yüzden evet, e, kefir mayasını olabildiğince etrafınıza, eşinize, dostunuza yaymaya çalışın. Çünkü yoğurt kadar kolay maya bulunabilecek bir şey değil. O yüzden kefir mayasını yine bir eşinizden, dostunuzdan bulup normal e, pastörize bir sütle bile mayalayabilirsiniz. E, mayalama işlemi çok kolay zaten. E, normal pastörize bir sütle, sadece önemli olan metal hiçbir şeye değmemesi gerekiyor mayaya. Yani metal kaşık veya metal bir kap, hiçbir şey değmeyecek. Metal değdiği an çünkü bakteriler ölüyor içinde. O yüzden metal bir şey değmeyecek ve oda sıcaklığında olması gerekiyor. Süt de oda sıcaklığında olacak, e, maya da oda sıcaklığında olacak. Hani bu şekilde evde mayalarsanız daha iyi olur. Ama öyle bir imkanınız yoksa dışarıdan alabilirsiniz. Ama içeriğindeki bakteri ne kadardır onu bilemiyorum. Yani e, onu kesin bir şey söyleyemem. Ama kefiri günlük bir kez tüketseniz e, bence gayet yeterli. Ama bazı kişilerde gaz problemi yaratabilir. E, bunu da takip edilmesi gerekiyor. Çok kronik bir gaz yaratırsa eğer e, her güne tavsiye etmiyorum.